Orada da bende somon vardı, onda da çıkardı.
Var ufak nefesli su var şeyde, kamyonda. Onunla Karadeniz'e kadar canlı götürüyor.
Nebi Çakar, Şanlıurfa Birecik'te yaşıyorum. Yukarı aşağı on yıldır bu iş sektöre girdik. Üretim yapıyorum. Üretim yapıyoruz alabalık çiftliğimizde.
Peki burada ne hangi tür balıklar yetiştiriyorsunuz?
Burada alabalık, gökkuşağı alabalık dediğimiz cins. O alabalığı e, ortalama yavru olarak alıyoruz bazen bir gramda. Bazen de kendimiz sağıyoruz. Ortalama bir anaçta dört bin beş bin yavru çıkıyor. Onları işte sağıp altı ayda beş ayda porsiyonluk hale getirip işte Türkiye'de belli yerlere veriyoruz. Yurt dışına gönderiyoruz. Yani genelde Trabzon'dan alan da var. Ee, Antalya'da büyük otellerden gelip alanlar var. Mersin'den var sürekli. Türkiye'de zaten e, ikinci, üçüncü sırada, birinci sıralara girdik yani. Birecik'te güzel üretim oluyor. Türkiye'de bir tek burada on iki ay biz üretim yapıyoruz. Her zaman balığımız var. Canlı Karadeniz'e buradan gidiyor. Çünkü orada altı ay üretim. Bazı barajlarda da altı ay. Sular ısındığı zaman orada balık sıcak, yani alabalık soğuk suyu sever. Soğuk suyu sevdiği için burada yılın on iki ayı biz balık üretiyoruz. Sıkıntı yok.
Önce.
Ben Ömer Tunç, Tunç Alabalık Limited şirketinin yöneticisiyim. Ben iki bin beşten beri başlıyorum. Yani on on altı yıldır bu işi yapıyorum. Alabalık ve somon üretiyorum.
Nerelere yapıyorsunuz?
Şimdi bizim yıllık üretimimiz bin tondur. Bunun yüzde sekseni somondur. Türk somonu olarak üretiyoruz biz. Genelde iç piyasaya somon veriyoruz. Bir de bunun yanı sıra e, havyar yapıyoruz. Havyarı da yurt dışına ihraç yapıyoruz. E, Avrupa ülkelerine e, gönderiyoruz. Ki her tarafa yapıyoruz. Biz İstanbul'a kadar gidiyor bizim e, somonlarımız, alabalık. Ankara. Bizim yıl on iki ay burada üretim yapabilir olmamız, e, suyumuzun kalitesinden dolayı e, yılın on iki ayı biz burada üretim yapıyoruz. Karadeniz'e de somon gönderiyoruz. İstanbul'a da, Diyarbakır'a da, ülkemizin her tarafına gönderiyoruz. Tabii ki suyumuzun temizliğinde, kullandığımız yemin birinci kalite olmasında, verdiğimiz güzel işçilikte, kattığımız sevgiden dolayı lezzetli oluyor. Peki. Bizim e, Tunç Alabalık olarak bin ton üretimimiz var yıllık şu anda. Ama e, bizim Karkamış Baraj Gölü'nde e, on beş bin ton civarında yıllık üretimimiz vardır. Bunun e, yüzde sekseni doksanı Türk somonu olarak üretilmektedir.
iki bin on bir yılından bu yana Birecik İlçe Tarım Müdürlüğü'nde su ürünleri mühendisi olarak görev yapmaktayım. İsmim Oğuzhan Kuzucu. Karkamış Baraj Gölü iki bin on dokuz ve iki bin yirmi üretim şekliyle Türkiye'nin beşinci büyük baraj gölü üretimde. E, yılda yaklaşık on beş bin ton balık üretiliyor burada ve on iki ay üretimiyle Türkiye'nin yegane somon üretim yerlerinden biri. E, yaklaşık yirmi bir işletme Şanlıurfa iline kayıtlı, on dört işletme de Antep iline kayıtlı olarak bu baraj gölünde faaliyet gösteriyor. on iki ay ürettiği işletmelerin somon balıklarının yüzde sekseni yurt dışına ihraç ediliyor. Ee, ayrıca bölgemizde yeni türler olarak şabut balığının kafeslerde yetiştiriciliği ve Mersin balığının kafeslerde yetiştiriciliği çalışmaları devam ediyor. İki sene önce başlattığımız GAP İdaresi'nin desteğiyle kerevit aşılama projemizde de Türk kereviti olarak adlandırdığımız tatlı su istakozunun da üretim çalışmaları devam ediyor. Ee, az önce bahsettiğimiz gibi burası soğuk olduğu için, soğuk bir su olduğu için on iki ay boyunca üretim yapılıyor. Türkiye'deki somon üretiminin yapıldığı çoğu bölge altı yedi ay gibi kısıtlı üretimlere sahip. Karadeniz'de de büyük üretimler olmasına rağmen kısa dönemli veya dönemsel üretim yapılabiliyor. Az önce çekimini yaptığımız işletmemizde de somon balıklarımız Karadeniz'e canlı olarak götürülmek üzere yükleniyordu. Buradan işletmeler, Karadeniz'deki işletmeler somon balıklarını canlı alıp orada kafeslerde büyütüp pazara sunabiliyorlar.